Alanya Oba Mahallesi'nde kırk beş metrekare net sıfır bir artı bir kiralık daire. Dairemiz yeni olup toplamda dört adet aynı binada kiralık dairemiz vardır. sıfır net kırk beş metrekare, Amerikan mutfak, oldukça kaliteli malzemelerden yapılmış, güney cepheli birinci kat kiralık daire. Camlarımız panel cam, kapılarımız panel kapı, ses ve ısı geçirmez özelliği vardır. Yeni binadır. Hastaneye yedi yüz metre mesafededir. Oba Mahallesi'nde güney cepheli, klima altyapısı mevcut. Merkezi elektrikli ısıtma mevcut. Burası banyo. Banyosu oldukça geniş ve ferahtır. bir artı birlere göre gayet yeterlidir. Görüntülü konuşma sistemi var. Bahçesinde de kamelya oturma alanları, peyzaj düzenlemeleri yapılmıştır. Havuzlu mevcuttur. Oturuma hazır. Güney cepheli, hastane yedi yüz metre mesafedeki bu dairemizin kiralık fiyatı on beş bin T L'dir. Aynı katta dört adet vardır. Hepsi güzel cephelerdedir. Güneye bakar. Hastaneye yedi yüz metre olduğunu söylemiştim. Denize bir buçuk kilometre. Hemen çevre yoluna sıfır konumdadır. Arkaya doğru gittiğimizde oldukça geniş bir açık otoparkı vardır. Binamızda sauna, fitness mevcuttur. Spor aletleri gelecek. En yakın zamanda şu anda düzenlemeleri devam etmektedir. Binamızın otoparkı arkaya doğru gittiğimizde videoda gördüğünüz gibi sıfır bina. Bu dairenin bilgilerine ulaşmak için lütfen profildeki numaramızdan bize ulaşınız. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı günler dilerim.